Bizler daha önce çok kez ifade ettim. Bizler milliyetçi ülkücü hareketin üretken belediyecilik vizyonunu bu şehirle buluşturmak zorundayız. Değerli il başkanım ifade ettiler. Taşına toprağa, toprağına kurban olmayı türkü zanneden bir zihniyet bu şehri ne hale getirdi görüyoruz. Sokaklarda yürüyemiyoruz. Altyapı diyorlar, pencerelerimizi açamıyoruz. Arabayla yola çıkıyoruz. Herkes sanayiye nasıl giderim onun hesabını yapıyor. Şehrin doğru yönetilmediğini görüyoruz. Bu şehrin kişiler değişse de, isimler değişse de kurumsal yapısı değişmeden, yani o belediyeyi yöneten siyasi parti ambleminde üç hilal olmadıkça bu sorunlarla yaşamaya devam edeceğini görüyoruz. Bu itibarla farklı ve ses ve özelliklere sahip bir koroyu yönetmek gibidir belediyeyi yönetmek. Ama bugün Elazığ Belediyesi'nden sadece kulaklarımızı tırlayan, tırmalayan bir uğultu geliyor. Allah'ın inayetiyle bu şehri bir ahenk içerisinde, bu şehri bir koroyu yönetir gibi, bu şehirde darda kalanların, garibanların, sessiz kesimlerin, kimsesizlerin sesi olacağına inandığımız Sayın Murat Aygen hocamızla beraber Allah'ın inayetiyle bu şehrin tarihini yeniden yazacağız. Şehrimizin yeniden asli kodlarına dönüşünü de hep beraber muştulayacağız. İnan inşallah bu zafere de beraber yürüyeceğiz. Biz bu oyunda, bundan sonraki mücadelede, bu kavgada hocamızın arkasında dimdik duracağız. Belli çevreler, belli kesimler ne derse desin, bizlerle alakalı nasıl fitne ve tefrikalar üretmeye çalışırlarsa çalışsınlar, bu şehirde karanlık kapıların arkasında sermaye sahipleri hangi hesapları güderse gütsün, biz milliyetçi ülkücü hareketin de dünya karşısına gelse Allah murad ettikten sonra sonuca, zafere ulaşacağına inanıyoruz. Ki on dört Mayıs'ta bunu kanıtladık. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte de bu şehre milliyetçi ülkücü hareketin mührünü vurmaya geliyoruz.